Tezgahımın üzerinde güzel bir hazırlıklar var. Top yumurta pişireceğim. Trakya'da top yumurta deniyor, suda yumurta. Bazı yerlerde çılbır deniyor. Şöyle ocağımı yaktım. Tavamı da koydum. Suyum da kaynıyor. Güzel bir yumurta pişirelim. Yağım azıcık şöyle ısınsın. Toz biberini vereceğim. Suyunu vereceğim. Tuzunu, en son yumurtalarını, karabiberini. Şöyle bir kaşık toz biberi veriyorum. Fazla da yakmak istemiyorum. Ocaktan alıyorum. Şöyle getirdim. Biraz soğusun. Sıcak su dökeceğim. Ocak batmasın. Hemen dökersem şimdi ocak batar. Ocağı kapatıyorum. Suyumu da kapatıyorum. Tavamı getiriyorum. Yavaş yavaş suyunu verebiliriz. İlk sıcaklığı kadar yapmaz. Evet. Şöyle. Ocağımı yakıyorum. Tuzunu veriyorum. Karabiberini yumurtaların üstüne verelim. Şöyle yumurtalarımı veriyorum. Karabiber güzel gidiyor bu yumurtaya.
Ve yumurtalarımın sarılarını dağıtmadan şöyle beyazlarını pişiriyorum. Top yumurta ismi de buradan geliyor herhalde. Bizim köyde suda yumurta deniyor buna. Yan köyümüz Pomak Köyü. Orada top yumurta diyorlar. Aynı bu işleme. Sarılarını dağıtmamaya savaşıyoruz ve çok da pişirmiyoruz. Evde yemeğiniz yoksa, canınız da sulu yemek gibi bir şey çekerse bu kolay 5 dakikalık hem suyuna banmalık oluyor hem lezzetli oluyor. Çılbır da diyebilirsiniz. Çılbır da buna benzer oluyor. Onda yağsını önce konuyor. Yağ daha sonra konuyor. Herhalde bildiğim kadarıyla gene de fazla şeyim yok bilgim ama o da bunun benzeri. Yağ konduğunu da bilmiyorum bak çılbıra şimdi. Söyleyince aklıma geldi. Hiç izlemedim de. Çılbır MasterChef'te mi yaptılar? Ben pek internete bakarak yemek de yapmıyorum. Eskilere göre yemekleri, tarifleri. Evet, yumurta sarısı aynı böyle akışkan olacak. Pişmeyecek. Dağılmayacak. Bu kadar yeterli. Çok kaynatmamızın anlamı yok. Tavamı alıyorum. Şöyle masama getiriyorum. Bu eşime özel. Eşim bu yumurtayı çok seviyor. Tabakta alıyorum servis için.
5 dakikada hazırladık. Şöyle bir de kepçe servisini de yapalım. Her şey sizin gözünüzün önünde. Toz biberim de acılı bu arada. Şöyle koyalım. Size göstereyim yakından da. Evet. Top yumurtamız oldu. Harika bir şekilde. Yanına da ayran yaptım. Eşimin en sevdiği yemek. Yumurtasını da gösterelim. İşte şöyle. Akışkan olacak. Özelliği bu. Çatalla olmadı. Kaşıkla göstereyim. Evet. Şöyle kayısı kıvamında yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Mis gibi yumurta.